Bugün sizinle 0-1 yaş çocuğunda duyu gelişimini öğreneceğiz. Duyu gelişimi. Bebeğin çevresiyle iletişime geçebilmesinde, bilgi ve deneyim kazanabilmesinde duyu organlarının payı oldukça büyüktür. Bebekler duyuları aracılığıyla dünyayı keşfeder, yeni bilgiler edinir, haz alır ve hatta tehlike oluşturabilecek durumları fark ederler. Bebekler doğal tepkilerden amaçlı hareketlere geçişlerinde duyu organlarını kullanırlar. Duyuların gelişim basamakları: 0-1 ay, dokunma, hareket, görme, işitme, koklama ve tat alma. 2-3 ay, kendini kaldırma ve yükselme, kavrama. 4-6 ay, eller ve kollar, uçak pozisyonu. 6-8 ay, lokomosyon, uzaysal algı, parmaklar, gözler, motor planlama, babıldama. 9-12 ay, oyun, ayakta durma. 0-1 ay, dokunma. Yeni doğan bebek reflekslerle yanıt verir. Dokunma anne karnında başlamıştır. İçgüdüsel ve otomatik bir reaksiyondur. Anne ve bebek arasındaki ilişkinin gelişimi ve beyin gelişimi için önemlidir. Hareket. Bir aylık bebek kafası annesinin omzunda olduğunda aralıklı olarak kaldırmayı dener. Yer çekimi boyun kaslarını başını kaldırması için uyardığından bunu başarabilmektedir. Bebeği sakinleştirirken yapılan taşıma ve vücut hareketleri bebeğe kendini tanımlaması için gereken duyuları sağlar. Görme. İlk ayda annenin yüzünü ve önemli bazı objeleri fark edebilir. Odaklanamaz, karmaşık şekil ve renkleri ayırt edemez. Hareket eden obje veya insanı gözle ya da başıyla takip edebilmektedir. İşitme. Öncelikli olarak annesinin sesine, çıngırak, zil gibi basit seslere ve diğer insanların seslerine tepki vermekle birlikte duyduğu seslere anlam veremez. Kafasını sese doğru çevirir. Koklama ve tat alma. Koklama doğumdan hemen sonra gelişen bir duyudur. İlk ayda çok önemlidir. Bebeklerin tat alma duyuları da çok iyi gelişmiştir. Emme refleksi tat alma ve koklama ile bağlantılıdır. 2-3 ay. Kendini kaldırma ve yükselme. Bebek başını kaldırmayı öğrendikten sonra göğsünü yerden kaldırabilmek için kollarını ve sırt kaslarını kullanır. Sırtı sürekli desteklenen çocuklar desteklenmeyenlere göre daha çok gelişim gösterirler. Kavrama. Bebek insanlara ve objelere dokunur. Bu ayda kavrama hala otomatiktir ve bebek istemli şekilde elini gevşetemez.
4-6 ay. Eller ve kollar. Ellerine dokunmaya ve bakmaya başlar. Gördüğünü anlamlandırmak için dokunmaya ve eklemlerinden gelen duyulara ihtiyaç duyar. 6. aydan itibaren el bileğinin hareketliliği artar. Oyuncaklarını tutar ve onlarla farklı oyunlar bulur. Desteksiz uzun süre oturabilir. Uçak pozisyonu. 6 ay civarında artan sinir sisteminin planlanmasıyla bebek karnının üstünde baş, kollar ve bacaklar havaya kalkıp durabilir. Buna uçak pozisyonu denir. Bu dönme, ayağa kalkma, yürüme gibi gelişimsel bir adımdır. Havaya atılıp tutulma, havada sallanma, dönme ve benzeri hareketlerden çok keyif almaktadır. 6-8 ay. Lokomosyon. Elleri ve dizleri üzerinde sürünme, emekleme gibi deneyimleri kazanmasıdır. Bebek bu evrede bağımsızlık kazanır. Uzaysal algı. Uzaysal algı lokomosyonla bağlantılıdır. Bebeğe çevresindeki nesnelerle arasındaki mesafe hakkında bilgi verir. Bu mesafe ayarını yapmak cisimlerin büyüklüklerini saptama konusunda yardımcı olur. Parmaklar ve gözler. Bebek baş parmağı ve işaret parmağıyla kavradığı için objeleri tutar, çeker. İyi el becerileri için gözlerinden de iyi bilgi alır. Motor planlama. Bebek dokunarak ve nesnenin etrafını hareket ederek o nesne görünmese bile onu ortaya çıkarabilir. Babıldama. 8 aylık bebek sesleri dinler. Bazı seslerin bir şeyler ifade ettiğini anlar. Basit heceleri tekrar eder. Babıldama çene hareketleriyle oluşur. Karmaşık seslerin nasıl çıkarıldığını öğrenir. 9-12 ay. Oyun. Çocuk bir şeyleri bir araya koyarak, birbirinden ayırarak, birbirlerine vurarak, atarak oyunlar oynar. Bunları yaparken çocuğun sinir sistemi hareketleri planlamaya ve sıraya koymaya öğrenir. Ayakta durma. Tek başına ayakta durmak çocuk için önemlidir. Ayakta durmak vücudun parçalarından uyarı alınarak gerçekleşir. Bu olaya gözler ve boyun önemli ölçüde katkı sağlar. Ayakların üzerinde vücudun dengesini sağlanması çok önemlidir. Deneyim kazanması için çocuğa fırsat verilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.